Selam arkadaşlar, Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak destek olmayı unutmayın. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit'ten yeni tatil görüntülerini sizler için bir araya topladım. Özçivitler ailesine dair her şeyi kanalımdan bulabilirsiniz. Şimdilerde ailelikçe birlikte, e, tatil yapıyorlar Bodrum'da. Bazen tekne turlarına da çıkıyorlar çift. En son yeniliklerden haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olarak takipte kalın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Size iyi seyirler. Umarım beğenirsiniz. Videomu sona kadar izlerseniz mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın.